Dizimizde artık itiraflar peş peşe gelmeye başladı. Ve büyük gerçeklerin ortaya çıkması ise az bir zaman kaldı diyebiliriz. Melike'nin yaşayacağı sorunlar, Berrin'in bulunduğu durum ve Hülya ile Cengiz'in sonunu bu videoda açıklayacağız. Şimdi sizler de videoya başlamadan önce bu efsane dizimiz final olmasın ve Melike kızına kavuşsun diyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya başlayalım. Her ne kadar büyük zorlukların içinden gelen Melike, yıllardır suçsuz yere ceza çekmiş ve sonunda tam her şey düzeldi derken Berrin olayından sonra tekrardan hakim karşısında bulunan Melike büyük bir borcun içine düşecek ve bu sefer aynı şekilde yine suçsuz bir şekilde yargılanma sürecine girecek. Ve hakim karşısında Berrin'in tanıklık yapma olayı ise büyük şoklar yaratacak. Bölümün son sahnesinde ise efsane ters köşeler olacak. Çünkü Hülya her şeyi anlatan bir video yapıp Berrin'i atması, Berrin'in Melike hakkında yapacağı suç duyurusundan vazgeçmesi olacak. Ve bu şekilde davada düşmüş olacak. Mahkemede Berrin yaralanmasının yanlışlıkla olduğunu dile getirecek. Çünkü Berrin'in çekindiği kişi ise Haluk. Haluk'un gerçekleri bilmesini hiçbir şekilde istemeyen Berrin çabaladıkça batacak. Ve son sahnede şikayetinden vazgeçmesinin en büyük kaynağı ise Hülya olacak. Hülya tekrardan Melike'nin cezaevine gitmesini istemeyecek ve artık vicdan yapmaya başlayacak. Çünkü yıllardır suçsuz yere yatan kardeşi onun yüzündendi. Ve bu şekilde tekrardan cezaevine girmesi ise artık hiçbir şekilde vicdanının kabul etmediğini ve bir şekilde Berrin'e olan biteni anlatan bir video atması ise Melike'nin tekrardan cezaevine girmemesine ise sebep olmuş olacak. Dizimizde yavaştan artık heyecan gittikçe yükseliyor. Yeni bölümde bambaşka olaylar da ortaya çıkacak. Ve dizinin senaryo yönü biraz da farklı yönlere doğru çevrilecek. Her şeyin başlandığı nokta Kenan'ın öldürülme durumuydu. Ve bunun arkasında ise bambaşka olaylar olacak. Hülya başkaları tarafından tutulup Kenan'ın ölümüne sebep olmuş olabilir mi?
Hatta bu son zamanlarda ortaya çıkan sevgili meselesi sebebi de olmuş olabilir. Bu gizem yakında yavaş yavaş flashback'li sahnelerle ortaya çıkacak. Lakin ilk başta Berrin ve Melike arasındaki bu çekişme son bulma noktasına gelirken senaryo o yöne doğru dönecek. Yıllardır Kenan'ın yalanlarıyla aşk büyüsüne kapılan Melike'nin gözleri yavaştan açıldı. Lakin bu süreç zarfında gerçekleri de gördü. Ablasının ona yaptığı büyük ihanet hiçbir şekilde kabul edilmezken, Melike'nin duyacağı ikinci şok ise Kenan'ın öldürülmesi olacak. Ve yıllardır bu şekilde cezaevinde yatması ve kızından mahrum kalması, sonrasında kızının satılması, her şeyin üst üste gelmesi karşımıza bambaşka bir Melike'yi çıkartacak. Gözü dönmüş Melike büyük bir uğraşla savaşırken onu dizginleyen Kadir olacak. Kadir de Melike'yi kontrol altına alıp hiçbir şekilde hata yapmasını istemeyecek. Ve bu süreç zarfında Melike sırtını Kadir'e dayarken bir şokta Kadir'de yaşayacak. Çünkü başka gerçeklerin peşinde olan Kadir her ne kadar Melike'yi sevse de işin içinde bambaşka olaylar da olacak. Yavaş yavaş gizemler, sırlar ortaya çıkacak. Yeni düşmanlar daha da büyüyecek. Melike elini neye atsa farklı işler boynunda kaldığı için senaryonun uzaması ise an meselesi diyebiliriz. Duru yaşanan olaylardan sonra artık yavaştan gerçek annesini öğrenmeye başladı. Lakin hiçbir şekilde ilk başlangıçta Melike'yi kabul etmeyecek. Gerçek annesinin Melike olduğunu öğrense bile babasının ölümüne sebep olan Melike ve yıllardır başkasının elinde yaşayan, büyüyen Duru için annesini kabul etmek bu kadar basit olmayacak. Lakin Kadir yine bu noktada bütün her şeyi eline alıp Duru'yu doğru yönlendirmek isteyecek. Bunu da Kerim'le yapacak. Her ne kadar şimdilik Kerim'in Hazar'la olan bağları güçlü olsa da ikili arasındaki bu ailelerin onay verdiği birliktelik de yakında bitecek. Çünkü Kerim ve Duru arasındaki aşk bağı her ne kadar mesafe almış olsa da güçlendi diyebiliriz. Ve bu sebepten dolayı Kerim Duru'nun ellerini bırakmayıp onunla savaşmaya başlayacak. Lakin bu süreçte ise derin darbeleri alan ise Hazar olacak.
Hazal Melike için yaptıkları bizlerin takdirini alırken, Melike'nin de Hazal'ı bir şeylerin de öğrendiğini bilmesi ve her şeyden haberinin olduğunun farkına varması ise Hazal için büyük bir hüsran olacak. Aynı şekil Kerim'le olan bağlarının da sarsılması, üstüne bunun da gelmesi ise Hazal'ı derinden etkileyip büyük bir boşluğa düşürecek. Annesini ve babasını karşına alıp hiçbir şekilde Melike'yi yalnız bırakmayan Hazal, her ne olursa olsun yine bir şekilde Melike'nin kalbini kazanıp onun yanında duracak. Aksoylara düşman kesilen Hazal, Melike'yi hiçbir şekilde yalnız bırakmayacak. Bütün olan bitenleri öğrenen Zehra ise deliye dönecek. Her ne kadar Melike'yi suçlu gören Zehra, gerçekleri öğrendikten sonra Melike'den özür dilese bile bir şeyler değişmeyecek. Lakin Kadir ile Melike arasındaki aşk ise Zehra'nın tekrardan ona düşman kesilmesinde en büyük etken olacak. Dizimiz yavaştan ilerledikçe gerçekler de ortaya çıkacak. Yaz ayı boyunca dizimiz ekranlarda olurken kışın da dizimizin devam etmesini istiyoruz. Bir son olarak en büyük bomba ise Haluk olacak. Haluk'un derin bir yaşam tarzı olduğunu, onun da büyük sırlarının olduğu ortaya çıkacak. Bütün olanlarda her ne kadar Berrin'i suçlu görse de onun yanında durup onu korumaya devam edecek. Lakin Berrin, Haluk hakkındaki öğreneceği gerçekler ise onu derinden sarsacak. Duru ise bu kadar yaşadığı olaylardan sonra bir sağlık problemi tekrardan yaşayacak. Ve nakil için Melike yardımcı olacak. Bu da Hazal ve Melike'nin bir noktada kavuşacağını da görmüş olacağız. Yeni bölümde büyük bombalar ve efsane ters köşeler bizleri bekliyorken, şimdi sizler de videomuzu beğenip anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.